Okey, başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz. Şöyle geliyoruz ganimet kutularına. Arkadaşlar, burada şöyle şeyler var. Ben burada kendime altın almak istiyorum. O yüzden susar mısın benim mimarlı kardeşim? Evet, şöyle ganimet kutularına bir göz atalım.
Ben de bir tane altın sonra açarız onu.
İlk önce bir altın alalım.
Bakalım ne çıktı. Ayı oldu.
Onu açıyoruz bir tane de.
Ay çıkamadı.
Şöyle gökkuşağı istiyorum bu arada.
Arkadaşlar, benim de bir tane videom var. Bu şu anda bunu ben neden konuşamıyorum?
Kanka, bu senin videon, o benim videom.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben o videoda gökkuşağı çıkarttım.
Arkadaşlar, bir onu daha. Arkadaşlar, çıkmıyor, çıkmıyor.
Gökkuşağı çıkmadı.
Bir tane daha.
Para bitmesin arkadaşlar. Şu anda para bitmemeli.
Kafası.
Kafası, aa, ben kafasını koymayı unuttum ya.
Şöyle altın bir tane daha.
Bir tane seyri aç, tekli aç.
Ses çıktı.
Tekli.
Tekli açalım bir tane de.
Ben basayım bir tane.
Haydi. Ördek pijaması.
<laughs> Hayır, kudurma kudurma.
Oo.
Arkadaşlar, bakın gökkuşağı.
Oy. Sonunda çıkarttım be.
Ben basayım mı?
Ama ayı kafası çıktı bir dünya.
Ben basayım mı?
Bir tane daha altın açalım.
Kudurma kudurma.
Arkadaşlar
Biraz gözle. Sen de
istiyorsanız iki tane daha açalım. Ve biraz da benim hesabıma bir göz atalım.
O bu ne arkadaşlar, bakın.
Kara çıkar.
Bunu da açayım arkadaşlar, ben daha açmayacağım. Çünkü şu an altının bitiyor. Çünkü size bir tekrardan video çekmeyi düşünüyoruz. O yüzden bir göz atalım benim hesabıma bir de istiyorsanız. Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne gidelim.
Neden?
Çöle gidelim ya da.
Neden?
İlk önce bir çöle bakalım. Kurtardığım ayı sayısına bakacağız.
Vallahi benimki tam.
Burada gördüğünüz gibi 7 tane ayı kurtarmışım. Burada ayı köyüne bakalım.
Karı derdi bana topla.
Ayı köy 8'de 8 zaten.
Patlıcan, biber, domates, topla.
Gördüğünüz gibi.
Kutuları da almıştık arkadaşlar biz.
Stickerları da aldık hatta biz. Stickerları da bir ara size gösteririz bir videoda. Bir de koca eve bakalım istiyorsanız. Koca evde de gördüğünüz gibi 6 tane kurtarmışız.
Daha çok.
Şimdi de Kar Vadisi'ne doğru gidiyorum.
Arkadaşlar, benimse kar vadisi tam.
Benim Kar Vadim. Aa, benimki de tammış. 8'de 8. Neyse.
Kutuları da toplamıştım.
Biz yavaştan kapatalım. Gördüğünüz gibi sticker. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutma.
Görüşürüz.
Bay bay.